Merhaba arkadaşlar, Tarihin Sesi'ne hoş geldiniz. Bu videomda unutulmaya yüz tutmuş, çağlar açıp çağlar kapatan, devletler yıkıp devletler kuran atalarımızın yazdığı destanlardan bahsedeceğim. Videolarımızın devamı için lütfen abone olmayı unutmayınız. Saka Devri Destanları. Alp er Tunga Destanı. Milattan önce 7. asırda Türk-İran savaşlarında ün kazanmış, İran ordularını defalarca mağlup etmiş bir Türk hükümdarını anlatır. Bu hükümdar daha sonra İranlılarca hileyle öldürülmüştür. Onun İran destanlarındaki adı Afrasyap'tır. Alp er Tunga'nın ölümünde söylenmiş bir sagu Divan-ı Lügat-ı Türk'te bulunmuştur. Ancak bununla ilgili asıl bilgi Şehname adlı İran destanında vardır. Şu Destanı. Şu adındaki bir hükümdarın Büyük İskender'in Türk illerine yürüyüşü sırasında onunla yaptığı savaşları anlatır. Sonunda Şu, İskender'le anlaşır ve Balasagun yöresine yerleşir. Bazı Türk boylarının adlarının nereden geldiği izah yönüyle önemlidir. Eski Saka Devleti'nin hükümdarlarına Şu adı verilmesi dolayısıyla bu destan Saka Destanı olarak da bilinir. Hun Oğuz Destanları. Oğuzkağan Destanı. Oğuzkağan adlı bir hükümdarın savaşlarının anlatıldığı en önemli Türk destanlarındandır. Milattan önce 2. asırda doğmuştur. Bu eserde Oğuz Kağan'ın halkına bazı hedefler göstermesi bakımından önemlidir. Atilla Destanı. Batı Hun hükümdarı Atilla'nın fetihleri etrafında oluşmuştur. Milattan sonra 5. yüzyılda Avrupa'ya korkulu yıllar yaşatan Atilla, Rusya'dan Fransa'ya kadar bütün Avrupa'yı almış, Roma'ya kadar uzanmıştır. Evlendiği gece çok içtiğinden burun kanamasıyla ölmüştür. Destanda onun ölümüyle ilgili söylenen ağıtta bir ölüm feryadı değil, kahramanlıkları anlatılmaktadır. Göktürk Devri Destanları. Bozkurt Destanı. Destanın esası yok olma felaketine uğrayan Göktürk soyunun yeniden dirilip çoğalmasıyla bir bozkurtun anne kurt olarak etkili olmasıdır. Ergenekon Destanı. Düşmanları tarafından yenilen Türkler yok olma aşamasına gelmişlerdir. Düşmanın elinden kaçabilen iki aile yolu izi olmayan Ergenekon'a gelmiş, orada 4 yıl büyüyüp çoğalmışlardır.
Önlerinde yol almalarını engelleyen bir demir dağı eritilip Ergenekon'dan çıkmışlardır. Atalarının düşmanlarını yenip Göktürk Devleti'ni kurmuşlardır. Destanın en önemli özelliği tarihte benzerlik göstermesidir. Türklerin demiri işleyen ilk kavimlerden olması da önemlidir. Uygur Devri Destanları. Türeyiş Destanı. Destana göre eski Hun hükümdarının iki kızı vardı. Hükümdar kızlarının tanrılarla evlenmesini istiyordu. Bu yüzden onları insanlardan uzak bir yere bıraktı. Tanrı nihayet bozkurt şeklinde geldi ve kızlarla evlendi. Bu evlenmeden bozkurt ruhu taşıyan Uygur çocukları doğdu.